Şimdi sınıfta bir ritüel gerçekleştiriyoruz. Neden? Çünkü dün Mevlid Kandili'ydi. Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatü vesselamın e, doğum müjdesi olduğu için hicri takvime göre Mevlid Kandili'ni kutladık. Ve burada da Cezayir'de de e, dün gece zaten e, bizim evimizin olduğu yerde, bizim mahallede uyuyamadık diyebiliriz. Çünkü herkes havai fişek patlatıyor. Yani Türkiye'de alışık değiliz bu kadar. E, herkes bu kutlama için e, sürekli havai fişek patlatıyorlar. Biz tabii sınıfta havai fişek patlatamadığımız için onun yerine bu ne?
Zrir, zrir, zrir.
Zrip.
Zrir, geleneksel bir yemek hocam.
Geleneksel bir yemek. Ben yaptım. Ben yaptım. Selma yapmış.
Merhaba.
Merhaba. Onu yiyeceğiz. Ee, bana bir şey olursa sorumlunun kim olduğunu biliyorsunuz. Mesuliyet onda. Burada da kına yakıyorlar. Sadece kızlara oluyormuş ama erkeklere yokmuş. Bu kadar. <laughs>
زاد النبي وفرحنا به صلى الله عليه. زاد النبي وفرحنا به صلى الله عليه.
ديري بالشمعة. زيدي لهم. هاتي تشوفي الطابلة جبدي منها. هيا زاد النبي
زاد النبي وفرحنا به صلى الله عليه. زاد النبي وفرحنا به صلى الله عليه. يا عاشقين رسول الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
مرحبا يا خير داع.
Ay doğdu üzerimize, vefa tepelerinden, şükür gerek idi bizlere, Allah'a davetinden.
الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
<laughs> Bilmiyorum devamını. Bilsem söylerdim.
النبي وفرحنا به صلى الله عليه. زاد النبي وفرحنا به صلى الله عليه. يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه. زاد النبي وفرحنا به صلى الله عليه. يا عاشقي رسول الله صلى الله عليه. فارس مكة والمدينة صلى الله عليه. يوم الزحام يشفع فينا صلى الله عليه. يا سلام يا سلام وشعشع نورها الله الله. والسلام على الخليل اللي بناكي، والسلام على الخليل اللي بناكي. يا كعبة بيت ربي محلاكي، يا كعبة بيت ربي محلاكي.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Ay doğdu üzerimize veda tepelerinden, şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله،
السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Biz de kına yaptık. Erkeklere yakılmıyormuş, o yüzden küçük yaptık. Birisi görmesin diye. Türkiye'de kına şarkısı var, biliyor musunuz? Selma her şeyi biliyorsun ya. Allah Allah. Hemen yüksek yüksek tepelere diye. Heh. Sözlerini bilmiyor musun? Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Aşırı aşırı memlekete
Kız vermesinler.
ما نمدوش شغل اي كي عندها
Memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Bir bu, birinci kına şarkısı. Bir de kınayı getir aney, kınayı getir aney. Lay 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 lay. Lay lay. Tabii ben buradaki sözleri bilmiyorum. Bunlar kına şarkıları. Peçeteye koyduk. Ne kadar duracak? Tamam, bu kadar yeter. Çok durmasın. Şimdi zırri tat, tatlısını yiyoruz. Zırri miydi? Zırıya. Zırıye tatlısı. İçinde un var. Ee, şeker, yağ var, bal var, tereyağı var.
Tereyağı, bal, bal. Tereyağı var.
Başka?
Sadece.
Bu kadar.
Hmm.
Un, un var mı? Un.
Un.
Un da var. Tarifini ben severim.
أميرة قولوا.
Bal, bal gerçek bal değil mi?
Evet.
Evet, kına yaptık ama çok belli olmuyor. Çünkü çok durdurmadım elimde. Çok sarı olmasın diye. Alışık olmadığım için.